Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere FreeCAD programını genel olarak şöyle bir tanıtacağım. E, ancak öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Bu programı daha önce kullanmadım. E, bu program açık kaynak bir programdır. E, tamamen ücretsizdir. Geliştirilmesine sizler de katkı sağlayabilirsiniz. Peki FreeCAD yazılımı ne işe yarar? Bunu şöyle bir görelim. Evet, FreeCAD sitesinde hakkında bölümü var. Oraya geldim. Türkçeyi seçtim. E, aşağıya doğru inelim. Burada e, biraz bilgi edinelim. FreeCAD genel amaçlı bir parametrik üç D C A D modelleyicisidir. Geliştirme tamamen açık kaynaklıdır. Burada L G P L lisansı var. E, FreeCAD doğrudan makine mühendisliği ve ürün tasarımını hedef almaktadır. Ancak aynı zamanda daha geniş bir kullanım alanına da uygundur. Mimarlık ve diğer mühendisliklerce de kullanılabilir demiş. Bu diğer bölümleri sizler de okuyup bilgi alabilirsiniz. Bu linki sizinle paylaşacağım. Ben programı şöyle genel hatlarıyla bir inceledim. E, gayet hoşuma gitti. Normalde, e, üç D tasarımlar için tabii ki Blender kullanan birisiyim. E, ancak bu programla da, e, modellemeler yapabilirsiniz ve bu modellemelerde milimetrik çizimler yapabilmeniz mümkün. Milimetrik değerler girebilmeniz mümkün. Bir taslak sketch üzerinden veriler girip bunu tasarlayabilmeniz mümkün. E, sitenin arayüzü böyle. E, burada neler yeni düğmesi var. Download Now'a tıklayarak programı indirebilirsiniz. Şöyle aşağıya inelim. Bakın burada dikkat ederseniz, e, çeşitli sanayi ürünlerini de tasarlayabilirsiniz. Çünkü sanayi ürünlerinde milimetrik bilgiler gereklidir. Buradaki parçaların büyüklüğü önemlidir. Bunları yapabiliyorsunuz. İstediğinizi burada inşa etmenize imkan tanır diyor. Bakalım üç D, e, oluşturma, iki D çizimlerden. Burada zaten görüldüğü üzere bakın birimler girilmiş, uzunlukları girilmiş. Aşağıya inelim. E, ulaşılabilir olması, esnek olması, uyumlu olması, ihtiyaçlarınız için tasarlanmış olması birçok özellik var. Katkıda bulunmak isterseniz açık kaynak programlarda biliyorsunuz ki katkıda bulunmak, e, kodlarına, e, katkıda bulunmak demek. Bu programın kodlarını sizler de geliştirebilirsiniz. Bilgisayar programcıları özellikle kendilerini geliştirmek için bu tür açık kaynak programlarda kendilerini sınarlar, kod gönderirler ve kodlardaki bug'ları giderirler.
E, o nedenle sizler de katkıda bulunabilirsiniz. Burada bir Download Now'a tıklayalım. Burada karşımıza üç tane seçenek çıkıyor. Son versiyonu sıfır on sekiz dörtmüş. E, birçok platformda çalışması oldukça avantajlı. Windows'ta hem otuz iki biti hem altmış dört biti destekliyor. E, Mac'ta altmış dört biti, e, destekliyor ve Linux'te de altmış dört biti destekliyor. Burada ben Windows kullanıcısı olduğum için altmış dört bite tıklıyorum ve indiriyorum. Programı kurduktan sonra bir arayüzünü görelim. Evet, programı açtığımızda bizi böyle bir arayüz karşılar. E, bu arayüzle ilgili bilgileri de ikinci videoya bırakayım. E, biliyorsunuz ki videolarımı artık çok uzun tutmuyorum. Böyle bir karar almıştım. Bu kararımda yapmış olduğum anketin önemi büyüktür. E, ikinci videomuzda genel arayüz tanıtımıyla devam etmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.